Şimdi aşağıda verilen dikdörtgenlerden hangisinin alanı diğerlerinden farklıdır diyor bizlere. Şimdi e, alan dediğimiz dikdörtgende uzun kenar ile kısa kenarın çarpımıdır. on beş ile üçü çarparsam burada kırk beş olacaktır. beş ile üçü çarptığımız zaman kök içerisinde kök on beş olarak geliyor. Şimdi Denizli'ye baktığımız zaman dokuz ile beşi çarptım kırk beş. Burada beş ile üçü çarptım. Buradan kök on beş olarak geldi. yetmiş beş, yirmi beş ile üçün çarpımı, dolayısıyla yirmi beş dışarıya beş çıktı. beş kök üç. yirmi yedi, dokuz ile üçün çarpımı, dokuz dışarıya üç çıktı. Kök üç içeride kaldı. üç ifadesi. beş ile üçü çarptım on beş. Ee, buradan baktığımız zaman da kök üç kök üç çarparsam da üç. Burada farklı geldi. Ee, buradan baktığımız zaman dokuz ile beşi çarptım kırk beş. kırk beş kök on beş geldi bu da. Yani Adana, Ceyhan ve Denizli aynıdır. Bursa ise diğerlerinden farklı olduğunu söyleyebiliriz. Kök yetmiş beş, yetmiş beş, yirmi beş ile üçün çarpımı. Yani burada yirmi beş dışarıya beş çıkacaktır. Dolayısıyla burası beş kök üç olarak geldi. Ee, burada her birinin uzunluğu kök üç santim olduğu için ben beş kök üçü kök üçe bölecek olursam kök üçler gidecektir. beş tane ard arda yazıp yapabileceğim o dikdörtgen biçimindeki fayansları üst üste dizebilirim. beş defa üst üste dizebilirim. Şimdi e, bu bir dikdörtgen. Diğer bir yandan burada bir kenarında ne olduğunu söylüyor. Kök üç kök üç olduğunu söylüyor. Bu kalsın. Şimdi sen buradan beş tane dizdin mi? Dizdin. Toplam altmış tane diziyorsan buradan da o zaman on iki tane. beş çarpı on iki ne olur? altmış. Demek ki arda arda da böyle on iki tane dizebiliyorsun. E, her biri de kök üçtü. Dolayısıyla toplam uzunluk e, şuradaki uzunluğumuz, şu uzun kenar on iki kök üç olarak karşıma gelecektir. O da neye eşitmiş? altı çarpı kök A'ya. Şimdi on ikiyi altıya böldüğümüz zaman iki, iki kök üç eşittir kök A. Şimdi ikinin karesi dört, dört çarpı üçten de burası on iki geldi. Kök on iki eşittir kök A. Demek ki A ifadesine geldi. on iki olarak karşımıza gelmiş oldu. sıfır virgül yüz altmış dokuz. Ee, bu yüz altmış dokuz bölü bin, bakınız on, yüz, bin. Bunu ben şöyle yazabilirim. yüz altmış dokuz bölü bin şeklinde yazabileceğimi söyleyebilirim. Artı.
sıfır nokta yüz doksan altıyı da ben yüz doksan altı bölü bin şeklinde yazabileceğimi söyleyebilirim. Çünkü burası on, yüz, bin şeklinde payda yazılacaktır. Şimdi e, burada yüz altmış dokuz dışarıya on üç çıktı. Çünkü on üçün karesi. bin de yüz çarpı on. yüz de dışarıya on çıktı. on da kökün içinde kaldı. on kök on artı yüz doksan altı on dördün karesi olduğu için on dört diye çıktı. bin de yüz çarpı on olduğu için yüz dışarıya on çıktı. Diğer on ise kök içinde kaldı. Şimdi bu on üç ile on dördü topladığımız zaman yirmi yedi bölü e, payda aynen yazıldı. on kök on olarak karşıma geldi. Şimdi burayı halletmiş olduk. Şurayı halletmiş olduk. Şimdi gelelim şuraya. Burada devirli sayıları kuralını uygulayacak olursak neydi? Tüm sayıyı yaz. Devretmeyen kısmı çıkar. Virgülden sonra devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar da sıfır atıyorduk. Şimdi yüz on birden on bir çıkarttığımız zaman da yüz oldu. yüz bölü doksan. Şuradaki sıfırlar gitti. on bölü dokuz. on dışarıya kök için kökün dışarına çıkamadığı için kök on. dokuz da dışarıya üç olarak çıktı. E, birinciyi aynen bırakıp ikinciyi ters çevirip çarpalım. üç bölü kök on olarak karşımıza gelsin. Kök on ile kök onu çarparsak on olacak. on kere ondan yüz. yirmi yedi çarpı üç bölü yüz olarak karşıma geliyor. En sonda bu ifadenin kökünü yazıyoruz. yirmi yedi çarpı üç seksen bir. seksen bir bölü yüz olarak geldi. E, bu da seksen bir dışarıya dokuz diye çıktı. yüz de dışarıya on diye çıktı. dokuz bölü on da buradan ne geldi? sıfır nokta dokuz olarak karşımıza gelmiş oldu. Yani aradığımız seçenek B seçeneğidir. Şimdi bu bölgeler daire şeklindeymiş. Dairenin alanlarını sırasıyla üç yüz altmış üç ve bin seksen üç vermiş. Biz dairenin alanını nasıl buluyorduk? Pi r kare ile buluyorduk. Pi'yi burada üç alacağız. R'mizi bilmiyoruz. R'nin karesi. Sırasıyla bunu bir üç yüz altmış üçe eşitleyelim. Bir de bin seksen üçe eşitleyelim. üç yüz altmış üçü üçe böldüğümüz zaman yüz yirmi bir gelecektir. Dolayısıyla r kare yüz yirmi bir. Hangi sayının karesi yüz yirmi birdir? on bir. Demek ki buradaki yarıçap on bir olarak karşıma gelmiş oldu. Diğer bir yandan e, aynı mantıkla pi r kareden bu da bin seksen üçe eşitmiş. bin seksen üçü üçe bölelim. E, dokuz yüzü üç yüz, dokuz yüzü üçe böl üç yüz. Kaldı yüz seksen üç. yüz seksen üçü de üçe bölersek altmış bir geliyor. Dolayısıyla buradan r karede üç yüz altmış bir. üç yüz altmış bir neyin karesidir? on dokuzun. Demek ki r buradan ne geldi? on dokuz olarak karşıma gelmiş oldu. Peki.
E, şurasının da on dokuz olarak karşıma geldiğini söyleyebiliriz. Peki arasındaki uzaklık en kısa mesafeyi soruyor bizlere. E, bunun neye eşit olduğunu söylüyor. Arasındaki uzaklık tam kare sayı eşit olduğunu söylüyor. Şimdi on dokuzla on biri toplarsak ne olur? otuz. otuza ne eklersem en yakın tam kare sayı olur? E, otuz altı. Çünkü en az dediği için en azı eklemem lazım. altı eklersem otuz altı olur. Demek ki bu aradaki mesafe neymiş? altı olduğu zaman bu uzaklık bir tam kare sayıya eşit olacağını söyleyebiliriz. O zaman en kısa olan uzaklığımız şu iki nokta arası uzaklık olduğu için e, dolayısıyla burada en kısa uzaklığımızın altı olduğunu söyleyebiliriz. Evet. Şimdi geldik sıradaki sorumuza. Bunun orantılı olduğunu söylemiş. Hız ile aldığı yataydaki yol. E, hızımız on, şimdi altmış kök üç olduğunu söylüyor. Hızımız altmış kök üç iken e, yatayda aldığı yol on kök beş olarak karşıma gelecektir. O zaman e, bizim otuz metre uzağa atladığımız zaman hızımız ne kadar olacaktır? Onu bir kere bulmaya çalışalım. Onu da x diyelim. Şimdi orantılı dediği için e, orantıda şöyle bir şey var. Bunun buna oranıyla, yani hızların oranıyla yolların oranı bir olur. Bir kere bunu yapabiliriz. Ya da içler dışlar çarpımı da yapabiliriz. İstediğimiz yerden gidebiliriz. Ben burada e, hepsini deneyebilirim. İsterseniz içler dışlar çarpımından gidelim. Daha bilindik bir yol bizim için. altmış kök üç çarpı otuz eşittir x çarpı on kök beş olarak karşıma geliyor. Şimdi bu işlemi bir halledelim. Ee, buradan otuzu ona böldüğümüz zaman üç, altmışı üç ile çarptığımız zaman yüz seksen kök üç olduğunu söyleyebiliriz. Bu da eşittir kök beş çarpı x olarak karşıma gelecektir. Ee, şimdi şöyle bir şey yapalım. Bakınız, ben işlemde kurtulmak için her iki tarafı kök beş ile çarpacağım. Bunu yapmamdaki sebep kökten kurtulmak. Sonuç olarak sağ ve solu aynı ifadeyle çarptığımız zaman denge bozulmaz. Kök beş kök beş çarparsak buradan beş x geldi. Ee, kök beş kök üç çarparsak kök on beş geldi. Diğer bir yandan yüz sekseni beşe bölersek de otuz altı oldu. Dolayısıyla otuz altı kök on beş neye eşitmiş? X'e eşit olduğunu söylüyor. Bizim de aradığımız seçenek D seçeneği olarak geldi.
on sekiz dokuz ile ikinin çarpımı olduğu için üç kök iki olarak karşıma geliyor. otuz iki de on altı ile ikinin çarpımı olduğu için dört kök iki olarak karşıma geldiğini söyleyebiliriz. Şimdi İhsan Bey bu bahçenin etrafına kapatmak için uzunluğu tam sayı olacak şekilde bir miktar tel örüyor. Şimdi burası dört kök iki, burası da dört kök iki, etti sekiz. Burası üç kök iki, on bir, burası da üç kök iki, çevresi ne kadarmış? on dört kök iki olarak karşıma gelecektir. Şimdi on dört kök ikinin yaklaşık değerini bulalım. on dördün karesi yüz doksan altı oluyor. yüz doksan altı ile neyi çarpacağız? ikiyi çarpacağız. E, bu da baktığımız zaman e, hemen hesaplayalım. iki yüz ile çarpsaydım dört yüz olacaktı ama dört çarpı iki sekiz, ondan eksik. Yani üç yüz doksan iki olarak karşıma geliyor çarptığımız zaman. Ee, kök üç yüz doksan iki de yaklaşık olarak nereye denktir? Kök dört yüze yakındır. E, kök dört yüz de kime yakın? Yani kök dört yüzün kendisi neye eşittir? yirmiye. O zaman bu ifade yirmiye yakın olarak karşıma geldi. Dolayısıyla en az yirmi metre alması gerekiyor ki bütün çevresini telle örebileyim. Şimdi kök yirmi dört dediğimiz ifade iki kök altıdır aslında. Ee, yani şöyle, ben aslında bunun irrasyonel sayı olduğunu görebilirim. Kökün dışına çıkamıyor. İrrasyonel sayı olanları nereye yazıyorum? B kümesine yazıyorum. Ee, buradan pi sayısı da bir irrasyonel sayı. Kök beş de bir irrasyonel sayı. Bunlar kalsın. Devirli sayılar baktığımız zaman bu da bir rasyonel sayı. sıfır bölü on sıfır, dokuz bölü on iki bunlar rasyonel sayılar. Kök yüz yirmi bir dışarıya on bir çıkıyor. Rasyonel sayı. Kök üçün karesi, kök üçü yan yana iki defa çarp. Kök üç kök üçü çarparsak kök dokuz. Kök dokuz da dışarıya üç çıkar. Dolayısıyla bu da bir rasyonel sayıdır. Ee, dolayısıyla burada rasyonel sayılar üç, dört, altı tanedir. Ee, irrasyonel sayılar da üç tanedir. Kaç fazla olduğunu söyleyebiliriz? üç fazla olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi dört yüz otuz ikiyi hemen asalların, asallarına ayıralım. dört yüz otuz iki ikiye böldüğümüz zaman iki yüz on altı. Tekrar ikiye böldük yüz sekiz. Tekrar ikiye böldük elli dört. Tekrar ikiye böldük yirmi yedi. üçe böldük dokuz. üçe böldük üç. üçe böldük bir. Şimdi buradan karesel sayıları alalım. ikinin karesi, ikinin karesi, üçün karesi. Yani ben bunu şöyle yazabilirim. ikinin karesi çarpı ikinin karesi çarpı üçün karesi, bir de elimizde üç var. Şimdi bunu ne yapacağız? Kök içine alacağız. Burada kare kökü götürür, kare kökü götürür, kare kökü götürür. iki kere iki dört, dört kere üçten ne geldi? on iki.
on iki kök üç olarak karşıma geldi. E, her birinin uzunluğu da kök üçtü. O zaman on iki kök üçü kök üçe böldüğümüz zaman kök üçler buradan gidiyor. Toplam kaç tane parça geliyor? on iki tane parça gelecektir.